Merhaba arkadaşlar. 406 won'um var. Burada 240 won civarı kendi param artı 160 won da arkadaştan aldım. Kendisine Marmara'da 8K yap verdim. O da burada 160 won verdi bana. Ben de bu sayede bir yakut almak istiyordum. Yakut alacağım şimdi bakalım. Pazarı biraz araştıralım. Evet, şuraya mix yazmamız gerekiyor, doğru. Bu 380 wonlardaydı bu arada. Ben bunlara sabah bakmıştım. O yüzden biraz heveslendim böyle. 400 wonlar falan vardı. Şunları görmüştüm de. Bu da artı 5'ini almayı düşünüyordum hatta ama şu an bu neymiş böyle? Bayağı ucuz. Artı basma parası en fazla 20 won yese ki yine bunu kurtarıyor. Herhangi bir sorun yok. Tamam, ben bu şekilde alıyorum. Artık marka basmadan hidramı kesebileceğim diye düşünüyorum. Bakalım. Hayırlı olsun o zaman. Çektik. Ninja'mıza da verelim. Şimdi bunun artı basmasıyla uğraşacağız. Evet arkadaşlar, geldik şimdi simyacıya. Şuna bir artı 5'e deneyeyim. 10 tane fasulyem var. Onlarla bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Geçmesi zor ama neden olmasın. Birincimiz geçti. İkincimiz de geçti. Üçüncümüz tabii ki de başarısızlıklar olacak. Başarılı. Buradan tek attım gittim ben ya. Gidemedim. Güzel. Artı 2'ye geldik. <laughs> Artı 0 da olabilirdi. Ben bunu şamana vereyim en iyisi. Şamanla yapalım ya. Evet, tekrardan deneyelim bakalım. Başarılı. Başarılı. Başarısız. Başarılı. Hadi bak sonuncudayız. Aa, artı 5 olmuş. Gayet güzel. Yormadı ya. Çok fazla yorar diye düşünmüştüm ama 3 tane de bize kaldı. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir sorun var. Aynısının STR savunmada halinin çıkarmaya çalışacağız. Bakalım çıkacak mı? Hiç inancım yok ama çıkarsa çok tertemiz bir kar olur. Ki borcum var. Şu an 160 fonda borcum var. Borcumu da kapatmama yardımcı olur. Geleyim şöyle satıcının yan tarafına çıkarmayı deneyelim. Bakamayacağım. Gerçi altta bilgiler açık. Bastım. Harika. Neyse, arkada 4 tane oldular var. ETP'ler erken bitirdik. Evet. Mükemmel yakutumuzu takabiliriz. Artı 5, herhangi bir sorun yok. Hadi hayırlı olsun. Kusursuz değil ama kusursuza bir kavon veremem. Kusursuza vereceğim bir kavonun yerine giderim, elmasımı değiştiririm. Yakutla zaten mükemmel yakut artı mükemmel, hatta kusursuz elmas alsam 775 won falan. Bir tane kusursuz yakut fiyatına simyayı dizeceğiz neredeyse. Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda sesim bayağı az çıkmış. Bunu dikkate alarak ikinci videoyu yapayım dedim. Hem de çarda birkaç değişiklik var. Aslında bunu bir tık önce çektim. Yaklaşık bir 1-2 saat önce çekmiştim ben bu videoyu. Fakat yanlışlıkla marka bastım. Yanlışlıkla marka basınca tekrardan video çekmem gerekti. Markayla yüzüksüz olarak kestim. Şuradaki dönüşümlü çarım. Bu dönüşümlü çar yüzüksüz ve elementer güç taşı olmadan. Bunu da sadece marka basılıyken kesebiliyor. O yüzden şimdi yüzükleri var. Yüzüğü ve elementer güç taşını aldım. Buna şimdi marka basmayacağım. Aradaki farkı hep beraber görelim.
Arkadaşlar şöyle girişte hemen ben çarların itemlerini hemen göstereyim size. Tam ekrana alayım. İlk önce ayakta kesen çarımız bu. Bir tane Razor petimiz var. Yan tarafında Porky kullanıyorum. Minidal kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi hilal yüzüğü çıkardım. Bagjanamu sonuncusunda şöyle avantajları var. Mücevher kutusu. Bunlardan biriktiriyordum zaten. Dünya patronlarına katılıyorum. Bunun hakkında bir video çekeceğim demiştim. Tekrarlayayım. Bunun hakkında bir video gelecek. Kostümüm. Kafada sadece saldırı hızı var. Burada da sadece 50 STR'm var. Başka bir şeyim yok. Elim. Kafalık. Düşük rütbeye düşürebilirim. Düşürürsem kesinlikle yüzük falan çıkarmadan keserim. Ama şu anlık patronlara katıldığım için yapamam. Öylesine bir yılan yeleği. 90 STR'sini de kendim getirdim. Böyle bir titan kalkanımız var. 50 STR. Çevikliği falan yok. Güzel bir kalkandı. Alayım dedim. Düz bir buz tılsımım. Ayakkabım 50 STR 10 kritik 1500 EP. Kemerim artı 9. Küpem artı 8. 50 STR. Kolyem 50 STR 10 kritik 1500 EP artı 150 EP de alttan geliyor. Kolyem 50 STR 10 delici 5 EP absorbe 2000 EP, bir de büyüye karşı dayanıklılık 10 var. Başka göstereceğim. Evet artık şöyle bir yeniliğimiz var. Önceden mismas ettim. Bunu bu arada ben mattan sayarım çünkü hasar artırmıyor. Dediğim gibi almanıza gerek yok cidden. Safir'i değiştireyim, kusursuz alayım, işte hasarımı çok etkiler herhalde diye düşünmenize hiç gerek yok. Etkilemiyor. Yani şu 16 çeviklik, şimdi mislisinde kaç çeviklik var hatırlamıyorum ama kusursuzda yükselttim. 100 hasar mı 150 hasar mı ne artırdı? Yani komik rakam. O yüzden gereksiz. Bu şimdi yükselttiği hasarı hep beraber göreceğiz. Ben marka bastım yanlışlıkla. Orada markalı hasarı ne kadar artırdığını gördüm. Şu an markasız olarak deneyeceğim. Hep beraber göreceğiz bakalım kesebileceğiz mi kesemeyeceğiz mi? Böyle bir yeşimim var. Çift EP değil gördüğünüz gibi. Sıradan bir granam ve 10x'im var. Kritik direnci yeterli burası için. Bloğa da gerek yoktu ama zaten burada çar burada takılacak yani. Başka bir yerim. Yukarıya açıkçası şamanla çıkmayı düşünüyorum. Neyse şu an bunu da anlatacağım başka bir şey kalmadı herhalde. Geçelim diğer çarımıza. Evet. Bu da dönüşümlü çarımız arkadaşlar. İrade gücün yüzüğünü dediğim gibi yeni çıkardım bunları. Sıradan bir 12 güçlü yayı var. Kafada 5 saldırı hızı var. Uğraşmadım. 50 STR 1500 EP. Biyoloğu yok bu arada. Biyoloğunu göstereyim hemen. Land kitabında gördüğünüz gibi. Yani vermiyorum da şu anlık. Ork dişini de sürgüne giderken falan 113 level'e kasana kadar ork dişini bitirdi. Bu kadarıyla anca ilerledim. Daha fazla uğraşmayacağım. Zaten 2-3 haftada mı ne bu levele geldi. Ormanda öldürdü bu çarın 113 level'e getirmesi beni yani. 95'ten sonra bir hafta falan sürdü galiba bunun kasılması. Yani daha fazla uğraşmadım açıkçası. Şöyle göstereyim. Burada dediğim gibi böyle bir şey. Kuşağı da böyle. Düşük rütbesi var. O yüzden düşük rütbeye düşürebildim. Yayın böyle. Yayda açıkçası 5 saniye buzun gücü olduğu için işime yarıyor. 5 delicisi de var. 16 buzun gücü var. Yani idareten bir yay. Kafalık 4 saniye buzun gücü. Bunu artı bir haliyle aldım. Kendim yükselttim bu arada. Bu da böyle bir kafalık. Yine sıradan buz tılsımı. 12 güç 5 buzun gücünü al. Güzel bir kalkan. Burası için gerekli bir kalkan bu arada. Bunun kıyafeti daha iyi bu arada diğerinden. 3 saniye buzun gücünü al. Artı 1700 EP'si var. 10 EP absorbesi var. İşine yarıyor. 2000 EP 10 kritik 5 saniye buzun gücünü al. Yine işine yarıyor. Gördüğünüz gibi zümrüt küpem yine böyle. 4 saniye buzun gücünü al. Bileziğim böyle.
Yani 1000 HP, 15 ateş, 3 saniye buzun gücü için aldım açıkçası. 10 delicisi falan yok. 5 HP absorbesi de var. Uğraşmadım. Kesebiliyor. Hiç uğraşmadım o yüzden de. Kolyem böyle. 4 saniye buzun gücünü al. 10 kritik. 2000 HP'si de var. 5 bayılması da var. Bayılma bu arada bayıldığını görmedim ama etkili diyorlar. Etkilidir herhalde. Ruh kemerim var. Yani artı 9 alamadım. Bunu 8'de 10'a aldım. Artı 9'ları 30-10 falandı. Dedim 8'ini alayım. Başlarına eklerim. Ay zaten 1 falan fark vardı aralarında. Gereksiz o yüzden. Böyle bir peti var. Bu da sıradan bir pet. Bunun mini dalı var. Çünkü parki çıkarmayla uğraşmadım açıkçası. Mindal'da kullanmamın sebebi de ileride meleğe falan girersem biletlerim olsun. O yüzden duruyor böyle uçar. Dönüşüm kürelerim şu an bu kadar kaldı. Artık stoğu bitirdim ben de. O yüzden bunu sonra seri seri küreleri fazla bekletmeden böyle hızlıca halledeceğim. Hidra'daki son videom olur muhtemelen. Bir daha Hidra hakkında video çekmem herhalde. Evet, başka göstermediğim simyalarımız kaldı. Burası tamamen mitsi mat set. Beceri hasarına karşı koyma. Sıradan bir yakutumuz var. Çift HP absorbeli bir yeşimimiz var. Bu önemli. Bunu çok ucuza yakaladım da güzel bir safiri var aslında. Keşke diğerinde olsa ama bunda böyle. En ucuz safir buydu ve duvar değil, çok garip. Böyle bir sıradan gramımız var. Bunda yine kritik vuruş direnci var. Kritik vuruş direnci burası için önemli olduğu için yine kritik vuruş direncini aldım. Evet, kullandığım şeylere gelince arkadaşlar böyle 50 saldırı değeri. Bunlar da 50 saldırı değeri. 12'lik 5'lik enerji kullanıyorum. 12'lik kritik delici kullanıyorum. Delicim de burada, evet. Yeşil iksirler, mor iksirler zaten onlar standart. Otomatik pot önemli çünkü her tur karakter atıyor burada ve otomatik av kullanamıyorsunuz. O yüzden otomatik pot mutlaka lazım. Evet, çarın tanıtımı bu kadar. Şimdi içeri girelim ve keselim. Evet, grup davetimizi atalım. Herkes gemiye deyip hemen almıyor tabii. Herkes gemiye deyip başlayalım. Herhangi bir sorunumuz yok. Geliyoruz. Görevi başlat. Bu çarımızı hemen dönüşüme alacağız. İlk önce takmamız gereken bütün itemlerimizi takalım. Başka bir şeyimiz, şunlara basalım. Başka bir şeyimiz yok. Basalım ve dönüşelim. Ve bu çarımızı karaktere atalım. Geldik diğer çara. Kapatmayacağım, yan tarafta dursun o da. Hem neler yaptığımı görün tekrardan. Diğerine çünkü sesim çıkmamış cidden, kusura bakmayın. Bu video için bayağı sesi artıracağım. Umarım rahatsız edici olmaz. Sesi şu an ayarlayamadım yani. Ya bana çok fazla geliyor ama YouTube'a yükleyince çok az geldi. Çözeceğim. Hemen açıyoruz burayı. Elbiseleri giydik. Nerede bu? Burada. Evet, şu an markamız basılı değil değil mi? Evet, basılı değil, tamam. Marka basılı değilken markayla aynı hasarı vuruyorum, evet. Evet, otağımız da açık. Herhangi bir şeyimiz, delicimizi basalım. Bir şeyimizi unutmadık, tamam, güzel.
Ya açıkçası dönüşümden ziyade bu çarın bir 500'lüdür, 1K'sıdır falan çok etkili burası için. 30 saniyesi kaldı. Direğin canını göstereyim hemen. 33, 32K'lara falan düşüyor direğin canı. Evet, son 3 saniye kala diğer çarımızı içeri alacağız şimdi. Evet, başlatalım hemen onu da. Bu çarı şuradan yürütmeye bırakıyoruz. Yani örümceğimizi alıyoruz, koşuyoruz. Bu arada ilk bu çarla vurmamız gerekiyor. Onu çok denedim. Yani ilk bunu vurması vurana kadar diğeri yetişemiyor. O yüzden bunu vurması daha iyi. Umarım bir sorun çıkmaz. Canları çok fazla gitti ya. Yeşil iksir basmamışım ben az önce. Evet, hasarları hemen gösterelim tekrardan. Allah dur, terk etti olayı. Göstermedim. Diğer kafada göstereceğim. Otomatik hava açayım. O yüzden bıraktım. Hemen dönüşümdeki çarımızı da aşağı alıyoruz. Petimizi porkimizi açmayı unutmuyoruz sadece. Sürekli karakter atıyor çünkü. Hemen yanındaki karakterimizi getirelim. Böyle bunun hasarı bu şekilde göstereyim. Bu arkadaşımın hasarını da şöyle göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi bu hasarlara kesiliyor yani. Vurduğum hasarlar bu arada cidden komik rakamlar. 16'larda falan kesiliyor bu arada. Şu an ama rahat rahat kesiliyor. Hoşuma gittik. Marka falan kullanmıyorum. Bir tek Yakut'a masraf ettik işte, o oldu. Yine hemen hasarlarını göstereyim böyle. 400 won daha verince, yok 370 artı 5 won de 375 won verince markaya gerek kalmıyor arkadaşlar. Ya değer mi? Bilmiyorum. O da sizin tercihiniz. Mitsi mat setlerle de kesilebiliyor. Tabii bagjanamu sunucusunda kesilebiliyor. Ama markalı olarak diğer sunucularda da aynı itemlerle kesersiniz büyük ihtimal. Çünkü canı çok fazla kalıyor. Mesela şu an kalan cana bakın 9000 falan ki videodayım ve yavaş yavaş kestim cidden. Yani şu girişleri falan bayağı hızlandırsam hep 11-12K'larda falan keser burası. Evet, yine karakterimizi atalım.
Toplama ekranında tam ekran alayım ben size. Evet, eldivenimizi takıyoruz. İtemlerimizi aşağı alıyoruz. Simyaları tabii kapatalım, önemli. Gelip böyle patlatalım. Şu an drop'um tam değil galiba ya. Kim? 425 tammış. Maksimum bagjanamu sunucusunun maksimum değeri 425 bu arada. Hemen toplayalım şunları. Evet arkadaşlar, 4 tane sandık artı bir tane de nesne efsunlamamız çıktı. Geçelim. Gayalarımızı da verelim. Hidra sandıklarımız satılıyor bu arada. Şu an 30M bagjanamu sunucusunda 30M'den gidiyor. Çok rahat gidiyor. Geliyoruz. Gayaları da çevirelim hemen. Atalım. 8 tane olması lazım. Bir tanesi buradaydı. 8 tane taş. Şimdi buradaki çarı köye geri dön diyoruz ya. Bu yandaki karakterimiz bu. Bu Hidra'da şu anda. 5 dakika süresi var bunun. Biz o portaldan geçtiğimizde Hidra kesildiği andan itibaren başlayan bir 5 dakikalık süresi var. Şimdi arkadaşlar bu çarı gir diyoruz. Ya birinci köyde olmak önemli açıkçası. Ejderha ateşi burnunda ya da başka nerede olabilirsiniz? Yukarıda falan olursanız işlemiyor, bozmuyor grubu. Ama birinci köydeyken şöyle geliyorsunuz, grubu boz diyorsunuz. Bunu ejderha ateşi burnuna atıyor tekrardan. Ve buradan da geliyorsunuz. Şöyle bu karakteri yandan ilerletirken W tuşuna basılı bırakıp yandaki karaktere geçiyorum. Hemen şuna bir grup daveti gönderiyorum. O sırada bunu da yürütüyorum. Sonra tekrar bunu yürütürken buna bineğe binip hop yan tarafa alıyoruz. Bunu da sonra döndürüp ikisini de karakteri alıyoruz. Birinci turumuz bu şekilde sonlanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı basit. Yani herhangi masrafım, delici kritiğim masrafım var. Ay ışığına masrafım var. Bu arada şebnemler için şey düşünüyorsanız su basıyorum dediğim gibi. Ya onları da pazarda yere falan atıyorlardı. Yerdekileri topladım açıkçası, böyle 10'luk 12'lik delicileri yerlere atmışlardı. Adamlar çünkü işleri yok o delicilerle. Yani topladım, böyle duruyordu. Şu an onları basıyorum ben de. Yani çok fazla önemli bir şey değiller. Ama dönüşümdeki çar için kritik önemli. Bir arkadaş yorumda söylemişti zaten. Kritiğini yükseltmen daha iyi olur senin için diye, delicini çünkü fullleyemiyorsun diye. Ben onu sonradan fark ettim bu arada. Bileziğimde benim delici yok. Delicimi cidden yükseltemiyorum. İstediğimi yapayım yükseltemiyorum ama kritiğimi yükseltebilirim.
Buradan teşekkür ederim ona da. Bu arada arkadaşlar yorumlarınızı cidden okuyorum. Bu kadar çok fazla yorum atmanız cidden hiç beklediğim bir şey değildi. Normalde izler geçerler falan diye düşünüyordum. Ama teşekkür ederim. Yani sesimin az olmasına rağmen ve 4 tane videom olmasına rağmen güzel bilgi var. Hoşuma gitti. Mutlu oluyorum açıkçası. Dediğim gibi mesela yakut almak acele getireceğim bir şey değildi. Ama aldım. Ya buradan askerdeki işte Yiğit arkadaşıma teşekkür ederim bu arada. Kendisine bayağı bir dil döktüm ama olsun. <laughs> Sonuç olarak şu an 160 wonluk bir borcum var. Sayesinde yakutum oldu ama. Markasız kesebiliyorum artık. Dediğim gibi Hidra için artık bu son videomdu. Bundan sonra Dünya Patronu hakkında bir bilgilendirme videoları olacak. Onlar hakkında videoları çekmeye başlarım. Yorumlarınız için teşekkürler. Yani Hidra bagjanamu sunucusundaysanız Hidra kesmek o kadar zor değil. Misimat 2 tane çar çıkartın. Bir tanesinin dediğim gibi şunun hiçbir şey yok. Biyoloğu dahi yok. Direkt 113 level'e kastım. İtemlerini verdim. Ki itemlere 450-510 civarı bir şey olması lazım. Şimdi tam olarak hatırlamıyorum ama yani absürt bir item değiller. Yani diğer çarım bu arada şu şampiyon 1 olanın biyoloğu bitik. Yani biyoloğu bitik olmasına rağmen bu arada şampiyon 1 bir çar Razor kesemiyor. Ya ne yapayım ne yapayım diye düşünürken cidden oturdum tık tık farmına. Dedim ki ben buradan bir şekilde para çıkarmam lazım. Çıkardığım parayla da Hidra'ya girmem lazım. Çünkü Ninja ne yapar? Hidra keser, meleği keser. Meleği kesemem. Çünkü çarlarımı o kadar kasamadım. 90 levele meleği için de bir uğraşım var. Meleği de kesmeyi düşünüyorum. Meleği de yapabilirsem o zaman artık yine tekrardan meleği hakkında da bilgilendirme videosu çekerim. Yani Hidra hakkında bilgilendirme olarak anca bu kadar söyleyebilirim. Başka bir şeyim yok. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dünya Patronu hakkında çekeceğim videolarda artık görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.